C serisindeki araçlar için. Daha öncekiler biraz daha dardı. E, tasarımdan hemen bahsedeyim. Tavanımız siyah, A M G'ye özel. E, dört tane toplamda tutamağımız bulunuyor. Şu içeride kancılarımız var. Şurada e, çok güzel harmanlanmış. Onun yerini Volkan abi şöyle göstereyim mi ben hatta? Şöyle çok güzel harmanlanmış şuraya. Gizlenmiş. E, tavan lambalarımız bulunuyor. Harita lambalarımız bulunuyor. Onları sevdim. E, koltuk başları burada da ilk bindiğim dikkatimi çekti. Şu şekilde şu ileri geri gitmesi falan çok güzel tasarlanmış, çok güzel ayarlanmış. Yine bey sunlarımızda eşya asmak için kancalarımız var. Şu bölgede emniyet kemerlerimiz ayarlı. Koltuğun yapıları şöyle ince e, ve şöyle bir girinti olduğu için diz mesafesinde gerçekten güzel rahat ettiriyor. Benim boyum bir seksen üç, bu arabanın arkasında gerçekten rahatım. Tavan mesafesine, baş mesafesine baktığımda ise üç parmağa yakın bir baş mesafesi var. Bu sportif tasarıma rağmen gayet güzel bir arka alan sunuyor bu araç. Koltukların detaylarını anlatmıştım, e, kapıların. Koltuğun arkasında şu şekilde gaz deliklerimiz bulunuyor. Bunların yapıları gerçekten değişik duruyor. Böyle ayrı kapakmış gibi duruyor. Ortaya geldim. Burada iki tane ızgaramız var arkadaşlar. Havalandırmamız var. Bunlar şu şekilde açılıp kapanabiliyor. Şurada bir tane boş gözümüz var. Daha e, opsiyon alındığında şurada üçüncü bölge klimamız vesaire geliyor.